Bak bakmadım antifriz var mı? Antifriz bakarsın. Çok hafif.
Ya atayım değil mi içine antifriz biraz?
At abi. Sizin buralar soğuk olur. Bak. Görüyor musun?
Nereden bakılıyor oraya su?
De şu yere depoya koy.
Oo, o depoyu nasıl suyu koyacağız lan?
Buna koyarsın, su bir şey değil. Zaten radyatörün içinde var o. Bu artı deposu. Su deposu. Bunun içine de koysan fan filan açıyor yani motor. Herhangi bir hiç sıkıntı yok.
Hayır hayır, ben şimdi su bitti mi bitmedi mi eksildi mi nereden kontrol edeceğim? Araba.
Buradan işte. Buraya koy.
Hani var mı yok mu nasıl anlayacağım?
Bunun içinde vardır su ya. Ha işte. O zaten yok.
Hani bir ölçüm çubuğu falan yok bunlarda o zaman.
Araba gibi şey yok abi. Sadece motor yağını işte ölçüm çubuğu var.
Onu da söküp bakıp koymak lazım değil mi? Buradan şunları söküp de mi bakmam koymam?
Bak zaten bu yedek su deposu.
Başka türlü koyamam.
Radyatörün içinde var. Buna sen ne yap biliyor musun, örnek göstereyim. İçinde var mı yok mu bilmiyorum. Görünmüyor. Bir 200 gram şey at, antifriz at.
Buna.
Evet de bunun içine su deposuna 200 gram at antifriz. Başka da sana yapacağım, göstereceğim ama bir şey yok. Fan açıyor. Bak şey hortum orada hararet.